No, Brandon, no, goddammit, no! Don't you ever remember what I said at the meeting? No, no! Where are your balls, Brandon? Yeah, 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 I know the risks. But hey, hello. Welcome to my world.
Ben kesinlikle Yozgat diyorum Rıza, ısrarcıyım.
Ha Nazlı, kaç defa söyleyeceğim. Bak bu bizim yüzüncü şubemiz olacak ve yüzüncü şube için bence e, New York'u ya da Berlin önceye alalım diyorum. Yani yüzüncü şubemizde bayrağımızı yurt dışında dalgalandıracağız. Bu gayet güzel.
Tatlım, biz nereliyiz? Yozgatlıyız.
Yozgatlı mıyız?
Evet, biz Yozgatlıyız.
Yozgatlı mıyız?
Evet, evet Yozgatlıyız.
Evet. doksan dokuz tane dükkanımız var. Bir tanesini insan memleketine açmaz mı? Yozgatlı kahve içmiyor mu? Latte sevmiyor, karamel düşmanı mı?
Yahu ne alakası var Nazcığım, ne alakası var bebeğim? Ben sembolik bir değerden bahsediyorum. Sen konuyu nerelere getirdin? Lütfen yapma böyle. Tabii ki Yozgat'ta da açarız. Neden açmayalım? Sonuçta biz Yozgatlıyız ya. Yozgatlıyız. <laughs> Anne, saçına ne oldu?
Yozgat. Ay, saçlarım düzleşti. Bu sefer böyle istediler, böyle yaptık.
Hı, hoş olmuş.
Neyse canım, siz onu bunu bırakın. Bakın benim böyle bir fikrim var. Yurt dışındaki şubeyle Yozgat'takini aynı anda açalım. Kardeş şubeler gibi düşünün. Dekorasyonlarını da aynı yaparız. E, İkisi aynı şube gibi olur. Hatta istersek Almanya'da da açarız ve her yerde de açabiliriz.
Mom, Almanya'daki şube çok mantıklı. Ne de olsa istediğim dille konuşabiliyorum. Wunderbar, schnell, schnell.
<laughs> Çok hoş konuşuyor ya.
Çok.
Bunlar bizden daha çok sosyete olmuş.
Buse arıyor.
Oh canım.
Alo kızım, nasıl Londra'ya alıştın mı?
Ah, Buse o kadar büyüdü mü? Londra'ya mı gitti? E, e, madem o Londra'ya kadar gidecek gibi büyüdü de benim neden saçlarım beyazlaşmadı? Senin neden e, sakalların beyaz?
Ne? Sakallarım mı beyaz benim?
Evet.
Hayır. Yaşlandım mı ben yani?
Ee, Buse kızım, buralar karışık, halanı bekliyoruz. Seni arayacağım. Öptüm, bye.
Sevgiline selam söyle bebeğim.
Ha, böyle bir aileyiz işte.
Harika.
Ay, tamam. Tam zamanında geldik, geç kalmadık, herkes burada. Aman ne güzel ama niye bir tek ben yaşlanmışım, tekerlekli sandalyedeyim? Senin saçların cillop gibi.
Ee, Muhsin Beyciğim, beni de yaşlandırmışlar. Bakın sakallarım falan hep beyaz.
Merhaba Muhsin Beyciğim.
Ay Muhsin'cim, Allah aşkına şunları karıştırıp durma. Ne olursa şurada kıyıda köşede oturalım işte. Bak şimdi kraliçe de kızacak bize.
Hülya, bunlardan kaç tane kaldı, benim artık başım dönüyor.
on sekiz tane kaldı Samet.
Biz niye şişini almadık bunu?
Aldım, almaz mıyım? Ayşe geldi, bunlar çok az dedi. otuz kırk tane daha şişirin dedi. Samet çabuk ol, vallahi gelir Ayşe şimdi.
Ha.
Samet amca, Samet amca, hadi kovboyculuk oynayalım.
Bak. Gel amcam oynayalım gel. Gel bakalım hadi. Hülya sen devam et, şişir şişir.
Devam devam.
Gel gel paşam gel. Ha.
Vuracak kırbacı, vuracak kırbacı.
Ay, ay bakar mısınız adam at oldu ayol.
Haydi Silver, elleri Silver.
Ah Sametciğim, sen şimdi bizim yavrumuza kişneyecektin. Ayşe'nin oğluna kişniyorsun. Kadere bak.
Baba baba bak, suvari oldum.
Ay canını yediğim seni. <laughs> İnsanlar amcanın böğründen bir sakatlık çıkaracaksın şimdi. Şişt, bana bak. Senin doğum gününe özel şimdi hapishaneden izin aldım. Birazcık da benimle oyna polisler gelmeden, tamam mı? <laughs> Çalışacaksın.
Tüm arsalar diyorum. Ya şimdi senin görüş açından bak ve oradaki arsaların olduğu yere şato yükselecek. Arsaların olduğu yerde şato yükselecek.
Şato mu?
Ah canım kızım, iste iste bakın ne güzel istiyor.
Çok naif istekler.
Kızım, daha benden yeni mega yat sözü almadın mı? Biz boşuna mı Abramovich'le pazarlık yaptık? Boşuna mı Monaco'ya demirlettik onu? Bu nereden çıktı?
Hayatım, çok sinirleniyorsun. Şota derken ben otelimizin isminden bahsettim. Şato Otel.
<laughs> Otelin ismi Şato, tamam, okey. <laughs>
Hayatım ben sana birazcık kırgınım. Çünkü mega yatımızın üstünde helikopter yokmuş. Aa! Ama ama sen bana birkaç tane uçak alırsan eğer belki seni affederim.
Hmm.
Sence güverteye uçak iner mi?
Tabii ki kuşum. Sen iste, sana uçak gemisi de alırım.
Ay. Sametciğim, otel benim hayalimdi. Ayşe'nin olmuş.
<laughs> Benim validem öpeyim.
Samet, Hülya.
<laughs> Kayıcı.
Ben daha fazla balon istiyorum dedim. Daha fazla balon istedim ama siz şişirmemişsiniz. Sonra benim çocuğum ağlıyor. Geceleri araba istiyorum diye tutuyor, masraf oluyor. Hülya balonları şişirir misin?
Korkuyorum.
Hülya! Hülya balonları şişir Hülya! Hülya! Hülya!
Hülya!
Hülya!
Hülya!
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?